Bugün sizlerle beraber döner efsanesi oynuyoruz.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Evet. Dönerci Yavuz Selim ve Ömer. Yine başlıyoruz.
Ben Ömer'den oynuyorum.
Evet.
Arkadaşlar.
Ömer'in günü bitti.
Dön şu döneri.
Tam ben yaparken.
Tam tam ben de başlıyorum ki.
Hı hı.
Ay şimdi ben yapabilir miyim döner?
Hayır.
Sen mısırları yap.
Patates o patates.
Şunları keselim.
Patates mi? Mısır sen. Mısır.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Değil mi?
Arkadaşlar.
Boğazımda bile var.
Kur'an'da bile vardı.
Evet.
Şimdi ben dönerciyim. Hadi sen mısır
Ya mısır diyorsun ya.
<laughs>
Patates o patates. Bak meyve suyu almayı unutma.
Çok az.
O kadar oldu daha. Ben patatesler hızlı gelsin.
Selamun aleyküm. Bak yuvarlama yuvarlama bekle.
Aleyküm. Evet.
Patates geldi. Ama biraz bekletiyor.
Ay. Aa.
Hadi bir şey deneyeceğim.
Evet.
Olmaz.
Şimdi şunu.
Olsun.
Squad Buster çekelim mi?
Bu videodan sonra Squad Busters çekelim. Arkadaşlar Squad Buster biliyorsanız yoruma yazın.
Emrinizdeyim.
Squad Buster'ı bilmiyorsanız bilmiyorum yazın.
Hayır. İstediğini yap.
Hayır bilmiyorum yazın.
Ay piş piş. Allah.
Şunu da yaptık arkadaşlar.
Buster.
Parayı da aldık.
Git abicim ya.
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Hemen mısır al.
Diğer bu videodan sonra Squad Busters.
Bilmiyorum Ömer, belki çekemeyiz.
Hemen mısır yap. Mısır azalıyor.
Mısır değil, mısır değil.
Patates.
Patates, mısır niye diyorum? Dönerin içine mısır mı koyulur?
<laughs>
Dönerin içine mısır mı koyulur?
Evet.
Yüzünü kapat.
Arkadaşlar ve yüz otuz altı paramız oldu.
Ağzını görmek istemiyorum.
Hızlı pişirdi bu.
yüz otuz altı paramız var.
Hadi.
Merhaba.
Evet.
Sandviç.
Sen.
Kamp. Hoppalala. Bak dilenci geldi. Bak bak şunu.
Dilenci değil. Hemen çık.
Hayır, parayı vermeyi unutuyor. Unutuyor yani, ona dilenci denir.
Bu arada biz videodaydık.
Evet.
Evet.
Dilenci işte o. Fakir aslında zengin. Ama fakir çok.
Evet şimdi ben mısırcıyım.
Mısır mı diyor? Mısır değil o patates.
İpek patatese mısır diyor.
<laughs> Yoksa mısıra patates mi diyor?
Arkadaşlar bir ara böyle tepki videoları izleyelim mi?
Evet.
İster misiniz?
Film videoları çekelim böyle.
Aynen böyle bazı tepki videolarını izleyelim.
Ve böyle ama böyle kötü videolar izlemeyelim ya.
Evet, tepki videoları diyorum İpek.
<coughs> Öyle bir şey mi var?
Evet, tepki videoları.
Ha.
Patates gelsin, daha çok patates olur. Bir milyon patates oldu. Ben de biraz döner, döner keseyim. Döner kes döner.
on, sekiz, yedi.
Evet. Benim daha bir dakikam var ya.
Yanıyor. Yansa ne olur bir bakalım mı?
Evet.
Yansa çöp olur.
Arkadaşlar.
Bakalım, ben görmedim hiç.
Tam bir kere yandırırız.
Böyle tepki videoları izleyelim mi arkadaşlar? Böyle tahmini videolar.
Bak yanınca ne olacak? Yanması, yanmasını görmek mi istiyorsun?
Evet. Bakalım nasıl olacak.
Bak böyle oldu. Böyle çöp oluyor.
Evet.
Gidiyor. Bak işte çok güzel oldular.
Ne dersiniz arkadaşlar?
Yanarsa öyle olur. Yanarsa kül olur.
Evet şu an patateslere bak.
Kül. Patatesler ne kadar oldu.
Çünkü ben köpekli.
Hadi hadi.
Hırsız gelmiş bende ya.
Aa Ömer biraz harcaman lazım.
Evet arkadaşlar.
Şimdi koy.
Gün bitti.
Bak dilenci geliyor.
Bizim gün hala bir.
Dilenci parayı vermeyi unutuyor.
Arkadaşlar bakın benim adım Mahmut.
Evet arkadaşlar.
Sarca gelmiyor.
Şimdi iki yüz altmış dokuz paramız var.
Şimdi Bu çok eğlenceli bu arada. Oyun çok eğlenceli.
Hayır, hayır mısır. <laughs>
Evet.
Yüz kere mısır diyor.
Arkadaşlar üç yüz on dokuz paramız var.
Bakın benim adım Mahmut.
Bu fırsat kaçmaz.
Evet arkadaşlar, ne alabiliriz ona bakacağım. Sadece meyve suyu alabiliyoruz.
Ömer! Ömer! <laughs> Yanıyordu az kalsın.
Duman çıkmış.
Hayır yani pişiyor.
Arkadaşlar
Ha, başka oyun oynasak.
bugün kısa video yapsam olur mu? Çünkü yetmeyecek.
Tamam.
Yani ya şimdi yedi dakikada yapalım mı arkadaşlar? Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olun. kırk iki like istiyoruz.
Hadi.